Otel yanmış, insanlık ölmüş, neye üzüleceğimi, neye ve kime kızacağımı, kime sinirleneceğimi bilemedim. İnsanların yaşadığı acıları içimde hissettim. Çaresizlikten öfkelendim, delirdim, ağladım ve ne bakanlığın suçu belediyeye atan açıklamaları, ne belediyenin yetki bizde değil, biz Büyükşehir Belediyesi değiliz diye yanıt vermesi, ne de otelden çıkarılan cenazelerin üzerinde kızarmış, piliç resmi bulunan tirlara doldurulması, bu felakette beni bu kadar sinirlendirdi. Kartalkaya'da Grand Kartal Oteli yangınında yetmiş altı kişiyi kaybettiğimizi öğrenmekle kalmadık, daha büyük bir şeyi, insanlığımızı çoktan kaybettiğimizi gördük. Gece yangın olmuş, en az yetmiş altı kişi hayatını kaybetmiş, İtfaiye saatlerdir yangını söndürmeye çalışıyor, otelden peş peşe cesetler çıkarılıyor, ağlayan, inleyen aile fertleri bir umutla yakınlarını arıyor ve diğer otellerde kalan müşteriler sanki hiçbir şey olmamış gibi rengarenk kayak giysilerini giyip pistlerde neşe içinde kayıyor, eğleniyorlar. Yanında çocuğuyla kayak yapan insanımsının aklının bir köşesine bile yanmış otelde can veren çocukların bir daha kayamayacağı, okuluna gidemeyeceği, asla büyüyemeyeceği gelmiyor. Belli ki umurunda değil. Sadece onlar mı? Bir dostum dün olaydan sonra rezervasyonunu iptal ettirmek için bölgedeki bir başka oteli aramış. Otelden telefonuna yanıt veren görevli, rezervasyon iptali almıyoruz. Otelimiz ve pistler tam kapasiteyle hizmet veriyor. Yangından etkilenmedik. Biz müşterilerimizi ağırlamaya uygunuz. Gelmek istemiyorsanız o sizin kararınız ama ücretinizi iade etmeyiz demiş. Vay vay vay. Yanıta bak. Yangından etkilenmedik. Çoluk çocuk yetmiş altı kişinin ölümü bizi etkilemedi diyor hayasızca. Bu ülke insanı için olumsuz, pek çok sıfat bulunup söylenebilirdi belki ama bir özelliği vardı. Merhametliydi. Kimse bu millet için kalpsiz, duygusuz, merhametsiz diyemezdi. Belli ki onu da yitirmişiz. İnsanın ağzından tek bir cümle çıkıyor. Allah belanızı versin. Ben ortaya söylüyorum. Kim üzerine alınırsa alınsın. on yedi yıllık itfaiye raporu ile turizm belgesi. Biz hayatını kaybedenlerin kimliklerini, hayat hikayelerini, yok olan aileleri, sömestr tatili için neşeyle otele giden çocukları, ailelerin en istenmeyecek şekilde hayatlarını kaybetmelerini gözyaşlarıyla anlamaya çalışırken siyasetçilerin yaptığına bakın. Kavga ediyorlar. Bakanlık belediyeyi suçluyor, belediye bizim yetkimiz yok, bu oteller sizden ruhsat alıyor diyor.
Bakan iki bin yedi tarihli bir yangın raporunu gösteriyor. Belediye başkanı, o raporu veren A K P'li belediye bir daha bizden rapor falan isteyen olmadı diyor. Ve bir yandan da oteller bölgesinde bir itfaiye aracı, bir itfaiye birimi olmaması tartışılıyor. Bunun üzerine Başkan Tanju Özcan'ı aradım. Akıllardaki soruları sordum. Birinci Sayın Başkan, oteller bölgesinde tesisler olmasına rağmen bir itfaiye teşkilatı olmaması eleştiriliyor. Bölgede niye bir itfaiye yok? Fatih Bey, kavramlar ve belediye teşkilatlanmaları karıştırılıyor. Biz Büyükşehir Belediyesi değiliz. Ben Bolu merkezde yetkili bir başkanım. Oraya itfaiye teşkilatı kurma yetkisinde değilim. Ayrıca itfaiye teşkilatlarının nereye, nasıl, kimin tarafından ve hangi ölçülerde kurulacağı yasa ve yönetmelikle belli. Orası bir ilçe belediyemize bağlı bir alan ve yerleşim değil, turizm alanı. Oraya en yakın ilçe Seben ve Seben'de yönetmeliğin belirlediği ölçüde bir itfaiye teşkilatı var. Ben oraya itfaiye teşkilatı kurmaya kalksam benim hakkımda soruşturma açılır. Yetkim değil, görev bölgem değil. İki. Kültür ve Turizm Bakanı iki bin yedi tarihli bir belge gösterdi ve yanan otele yangın raporunun Bolu Belediyesi tarafından verildiğini, yetkinin sizde olduğunu söyledi. iki bin yediden sonra bir daha yangın belgesi niye verilmedi, denetlemediniz mi? Bakan Bey'in gösterdiği belge dediğiniz gibi iki bin yedi tarihli ve ben belediye başkanı olmadan on iki yıl önce A K P'li belediye tarafından verilmiş bir itfaiye denetim raporu ve daha garibini söyleyeyim, rapor bir gün içinde verilmiş. Bir günde nasıl bir denetim yaptılarsa artık. Dahası, bu raporun turizm belgesiyle bağlantısı yok. O tarihte otele kat eklemişler ve itfaiye raporu bu nedenle istenmiş. Sonrasında da bizim kapımızı çalan olmamış. üç. Peki, turizm belgesi iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi dörtte yenilenirken sizden veya ilçe belediyesinden bir rapor istenmemiş mi? Hayır, istenmemiş. Kimse bize, biz bu binaya turizm belgesi vereceğiz, yangın açısından kontrolünü yapar mısınız, yaptınız mı diye sormamış. iki bin yediden sonra belediyenin kapısını çalan olmamış, bir şey soran olmamış. Herhalde iki bin yedideki rapora dayanarak turizm belgesini yenilemişler. dört. Peki sorulmasa bile sizin gidip bu otelleri yangın açısından denetlemeniz gerekmez miydi? Denetleyemeyiz ki. Yetkimiz yok. Bırakın yangın açısından denetlemeyi, hijyen açısından mutfağını bile denetleyemem. Ben o otele ancak müşteri olarak gidebilirim, denetim yapmaya gidemem çünkü benim yetki alanımda değil. Denetime geldim desem kapısından sokmazlar. Ancak Turizm Bakanlığı işletme belgesini